Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kendi görüntüm yok ancak Bitcoin'in görüntüsünü görüyorsunuz. Bunun üzerinde biraz çalışma yaptım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu tamamını isterseniz açalım. En baştan beri Bitcoin'in bu haftalık bazda görüntüsü. İşte burada yalnız ilk başta biraz bir aşırı dalgalanma yaşamıştı. Sonra işte ki zaman içerisinde işte haftalık olarak hızlı bir hareketle 70-80 dolar, hatta 60-70 dolarlara geldi ve oradan işte bu hangi tarih ona da bir bakalım. 2013 ya şöyle bakalım. 1 Nisan 2013, evet, o tarihten itibaren yani 2023'e 10 sene, 2024 11, yani şu anda 12. senedeyiz. Burada gördüğünüz gibi ilk yıllar içerisinde şurada da yaptığı bir çanak hareketi. Bu çok küçük bir çanaktı. Sonra çanağın yüksekliği kadar gitti ve burada bir uzun bir süreli bir dinlenme oldu ki bu yaklaşık 2014, 15, 16, 17 hatta bir çanak hareketi yaptı. Ve burada çanağın da kulpunu yaptı ama bu kulpunda da birkaç defa test oldu ki ben burada iki defa test olduğu için bunu çizdim. Yani bir kere burada oldu, bir kere de burada oldu. Olabilir. Ve sonra gene çanağımızın derinliği kadar ki şu kısım onun yüksekliği kadar burada oldu. Bir de burada abarttılar, biraz daha götürdüler. İşte o tarihlerde işte 100 bin olacak falan deniliyordu. Fiyatı da işte görüyorsunuz 7-8 bin, 9 bin, 10 bin, yani o civarlarda. Şurada zaten izleyebiliyorsunuz. Yani şurada 8 bin, 2017'de 10 bin, sonra birdenbire 17 bine geldi. Yani birden birkaç hafta içerisinde bu hareketi yaptı. Sonra bakın görüyorsunuz burada da bir çanak hareketi gene yaptı. Gene çanağımızın derinliği kadar yukarı gitti. Burada da artık 500 binler falan telaffuz edilmeye başlandı. Burada da nereye gelmiştik? 60 bin. Sonra şurada gene bakın küçük bir çanak gibi ama burada ikili tepe gibi bir şey oldu. İşte 63 bin, 68 bin, 69 bin civarına gelmiş 8 Kasım 2021'de.
Sonra <clears throat> tekrar bir çanak hareketi ve çanak tamamlanması için burada uzun bir hareket yaptı ki bu ons altının hareketine de benziyor. Tabii bu arada pandemiden çıkıldı. Pandemi hareketinde şu gevşemeyi yaptı ve burada da bu çanağımızın şu yüksekliği kadar bir yükseklik oluşmuş oldu ve burada çanak hareketi tamamlandı. Fakat tam tamamlanması için kulpunun yapılması gerekiyor. Henüz bu kulp tamamlanmadı. Tamamlandıktan sonra şu hareket kadar, bu da yaklaşık olarak şöyle bakacak olursak, yani şu yükseklik kadar aşağı yukarı şöyle gittiğini kabul etsek 400 bin, işte 500, yani 500 bin falan deniliyor ya, hani abartmasıyla 500 bin olma olasılığı çok yüksek. Ama şu anda bu kulp hareketi tamamlanmadı. Takip ettiğiniz gibi Amerikan Başkanı Trump bugün yemin edecek. 20'sinde de 20 Ocak'ta da göreve başlayacak. İşte gelmeden önce bir sürü vaatleri var. İşte Bitcoin'le ilgili regülasyonlara rağmen işte bir takım hatta doları kaldıracağım falan gibi böyle çok iddialı bir laf ettik. Yani o öyle bir şey bence mümkün değil ama Bitcoin'de bir alternatif olaraktan ticarette kullanılabilir. Zaten kullanılıyor. İllegal olaylarda da kullanıldığını zaman zaman okuyoruz. Tabii onlar işin regülasyonlarla ilgili merkez bankalarının aldığı bir takım kararlar, yani sadece Amerikan Merkez Bankası Fed'in aldığı kararlar değil, diğer bu şeyi benimsemiş bazı ülkelerde de yasak, yani Bitcoin alım satımı önemli ülkelerde. Onları da Google'dan girip bakabilirsiniz hangileri olduğunu. Şimdi onlarla zaman kaybetmeyelim. Yani burada önemli olan şu anda Bitcoin hala bir şekilde geçerli, ticarette de kullanılıyor. Merkez bankaları bir takım regülasyonlar yaparak onunla ilgili, ki bizim Merkez Bankamızla ilgili bununla ilgili olaraktan işte nasıl ticarette nasıl kullanılacak falan bir hazırlıklar var ama henüz gerçekleşmiş durumda değil. Şimdi burada hani teknik olarak bakarsak da bakın burada şurada 67.000 73.000 hareketi var. Hangi tarih? 28 Ekim 2024. Yani geçtiğimiz Ekim ayında. Ve buradan bir hızlı bir atakla bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hafta süren ve 103.000 441 görmüş Aralık 9 Aralık haftasında ve ondan sonraki hafta 8. haftada da 108.249 ile tarihinin en yüksek yerini gördükten sonra şimdi de 1, 2, 3, 4, 5. haftadır gevşeme süreci yaşıyor. Bence Trump'ın söylemlerini bekliyor. Ama yani her ne kadar da olsa bu yani şurada da mesela gene bir 6'yı bakalım şu ne kadar sürmüş. 4, 5, 6, 7, 8 hafta sürmüş. Gene 3, 6, 7 hafta tekrar bir dinlence olmuş burada ve sonra gene devam etmiş. Şimdi burada da nasıl aynısı olur mu? Yani burada 3, 4, 5. hafta 6, 7. Burada da bu süzülmeyi yapar mı? Süzülme nedir? 73 bin, 74 bin. Hani bazıları şimdi diyor yani 80 bin falan diyor ama burada hani hiç böyle yapmam. Şurada var. Evet bakın şurada yapmış ama çanağı şöyle alırsak, hani şuradan alırsak burada mesela bir kulp olmuş. Yani çanağı buradan kabul etmiş. Şuradan ettiğini kabul edelim veya buradan ettiğini kabul edelim. İndikatörümüz de buralarda aşırı alım noktasına doğru bir hareket içerisinde olmuş ve zaten bu şiddetli hareketi yapıyor. Nereden? 9.000, 8.000, 9.000 rakamlarından 50.000, 60.000 rakamlarına kadar geliyor ki yani muazzam bir kısa zamanda bir kar. Zaten insanlar burada yapıştılar ve ondan sonra da bir üzüntüler oldu uzun zaman. İşte bakın 2021 sene 2024 hala oralarda sayılır. Yani 60 bin, 60 bin daha yeni, hani bir 7-8 hafta önce ancak bu 90 binli rakamlara geldi. Ve şimdi burada. Yani buradan bu buraya gelir mi? Burası kaç? 72-73 bin. Hadi biraz yanıldığımızı kabul edelim. 75 bin. Gelmeyebilir. Ama şimdi bakıyoruz burada indikatörümüz, RSI'miz bir gevşeme süreci içerisinde ve aşırı alım bölgesinin altına doğru kaymış. Yani burada bunun direnci demeyelim de desteğini söyleyelim. Çünkü şu anda bir gevşeme süreci var. Bunu da şuradan şöyle çizecek olursak, hani şöyle de çizebiliriz, şöyle de çizebiliriz.
Böyle çizdiğimiz zaman bu kırılmış gözüküyor. Demek ki buradaki bir destek pek çalışmamış. Oradaki o fiyat, o anki fiyat neyse bu işte 98 olur, 99 olur. Yani 108'e göre 10.000 dolardır orası. Ama şu anda da 97-96 binlerde. Dolayısıyla bunu çizsek, yani burada da gene kırılmış gibi duruyor. O zaman biz hani emin olmak için hem Trump'ın da ilk icraatlarını görmek açısından en azından biliyorsunuz beklentiler satın alır, gerçekler satılır. Dolayısıyla şimdi gerçekler satılacağına göre acaba ne açıklayacak onu bilmiyoruz. Yani şöyle yapalım, ben isterseniz bunu büyütelim. Şöyle yapalım. Evet, şöyle çizecek olursak buradan, burası çok uzak bir noktada. O zaman şöyle çizelim. Yani burasını belki test edebilir. Yani etme olasılığını da ben yüksek görüyorum. Burasını test ederse bu fiyatın da daha bir gevşemesi gerekiyor. İşte o 80'li bir rakamlar mı yoksa 70'li bir rakamlar mı yaşayıp göreceğiz. Yani şu anda ben hemen bu 400 bin 500 bin çanak hareketini yapabileceğini düşünmüyorum. Demin gösterdim nasıl olacağını şurada. Tekrar edeyim. Şu isterseniz onu da şöyle çizelim. Bir dakika hemen çizeyim. Şu dikey çizgi. Bakın şöyle. Şu mesafe kadar. Yani bunu da ne kadar olduğuna bir bakalım. Bir dakika. Yani şu abartısıyla şöyle yapalım. Bunu alalım. Buradan böyle üstüne koyalım. Şimdi bunu da indirelim aşağıya, bakalım nereye denk geliyor. Yalnız bir dakika. Hareketler bazen, evet bakın o oynama yaptı. Bir dakika. Evet şöyle şimdi bunu alalım. Böyle koyduğum zaman şu. Ne oluyor? 350 bin. Evet, 350 bin civarında bir yerdir. Ya ama tabii bu daha öncekilerde abartmış çanaklarda bazı hareketler var abartılı. O harekette olup hani 500 bin de verebilir ama buralarda da bir Realizasyon yaşaması da muhtemel. Ondan sonraki hareketleri de hangi işte yok 1 milyon diyenler bile var ama olur mu olmaz mı onu da zaman gösterecek. Şimdilik budur. Yani burada önemli olan şurada 76 bin, 75 bin, hatta 70 bin, hatta ve hatta 64 bin bile var. Ha, bunlar olur mu? İşte dediğim gibi politikalar, regülasyonlar oradaki söylemler bu fiyatı belirleyecek ama görünen o ki burada esas desteğimiz hani birkaç hafta sonra 65, 66, 67 orada, onun kırılacağını şu anda hiç düşünmüyorum. Dolayısıyla 65 bin ana destek, oradan da hedefimiz belli ama o hedefler ne zaman ancak kulpunu yapacak, ondan sonra oraya doğru yöneleceğiz. Dolayısıyla şu anda temkinli olmakta fayda var. Şimdi bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.